Merhaba sevgili koçlar. Bugün sekiz Şubat iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün e, iletişimle ilgili konular hayatımızda biraz öne çıkabilir. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. Ancak İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay e, özellikle sabah ve öğle saatlerinde Neptün ve Merkür'le kare açı yapacağı için e, kendinizi dalgın ve e, huzursuz hissedebilirsiniz. Bugün e, yanlış anlaşılmalar, unutkanlık e, ve iletişimle ilgili bazı e, problemler e, söz konusu olabilir. Özellikle e, günlük işlerinizde hiçbir şeyin dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin bugün. Planlarınıza odaklanıp daha gerçekçi değerlendirmeler yapmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün sekiz Şubat iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve huzursuz enerjiler veriyor. Bugün yakın çevre ilişkilerimiz öne çıkabilir ve gün içerisinde daha fazla kısa seyahat yapabiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Merkür ve Neptün'le kare açı yapacak. Zihinsel olarak dalgın ve kararsız olabiliriz. İletişimlerimizde bazı karışıklıklar ve yanlış anlaşılmalar oluşabilir. Bugün yazılı ve sözlü iletişimlerimizde daha dikkatli olmalıyız. Bir eşyamızı kaybetmek, bir yerde unutmak, mesaj veya e-mail trafiğinde bazı karmaşalar, sözlerimizin yanlış anlaşılması gibi kavramlar özellikle gündüz saatlerinde bizi zorlayabilir. Öğleden sonra yavaş yavaş bu karışık etkiler etkisini kaybedecek. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde etkin olacak Ay-Uranüs sekstil açısı heyecanımızı ve coşkumuzu arttırabilir. Zihinsel olarak biraz daha hızlı olabiliriz, daha yaratıcı olabiliriz ve bazı sürpriz kavramlarla karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.